He? Ne? Ne? Ha? Ne ne, ne? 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 Bunu hangi koydu buraya? Hocam bilmiyorum ben. Bak sana ben şöyle bir koyarım. ağzını yüzünü sen ha. Hocam yok ben koymadım. Bunu onun içine kim koydu? Hocam ben koydum haberim yok. Neyi haberin yok oğlum? ***'ın lan sen senin. Göt oğlanın prezervatörünün ayakkabının içinde ne işi var? Oğlum adam Senin ha. ***'ın kim lan seni? Şaka yaptık hocam. Vallahi şaka yaptık. şaka. Koyalım. Vallahi şakasını koyalım. Yürü içeri. Vallahi şaka. a**a <laughs> Ulan tüfeği alır a**a Ederim seni lan. B evladına bak ya. Sizin Nereden gidiyoruz ya? Ya gidelim şunu dövelim a**a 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 ya? Bak ya. Şey, Bu <laughs>